Gaziantep'te son bir hafta içerisinde gece saatlerinde iki ayrı araç park edildikleri yerden kaçırıldı. Araçlar boş bir arazide yakılarak terk edildi. İlk olayda Müslüm Güçlü'ye ait olan ve Suriye uyruklu şahsa hediye Muhammed Hasan Fethi'ye hediye ettiği ileri sürülen yirmi yedi T E iki yüz yetmiş altı plakalı kamyonet park halinde bulunduğu İncilikaya Mahallesi'nden çalındı. on çocuğu bulunan ve geçimini sağlamak için kamyoneti evinin önüne park ettiğini belirten Suriyeli Fethi, gece çalınan aracının bugün ise evine üç kilometre mesafedeki boş bir arazide yakılmış olarak buldu. Şahinbey ilçesine bağlı Mimar Sinan Mahallesi'nde yaşayan Mehmet Demir ise elli yedinci cadde içerisinde park ettiği otuz sekiz K C yedi yüz on üç plakalı otomobilini sabah yerinde bulamadı. Olayı polise haber veren Demir, bir gün sonra aracının Akdere Mahallesi'ndeki Akdere Parkı yanındaki boş bir arazide yakılıp terk edildiği haberini aldı. Polis olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattı.
Aşra nafar.
Araba gitti.
Ana var var be. Ne iş yapıyordunuz bu arabayla?
Nakliyet.
Nakliyat yapıyordunuz.
Kaç kardeşsiniz?
On tane.
On tane.
Araç bizim üstümüze kayıtlı abi.
Ha.
Siz yardım için mi verdiniz arabayı?
Evet abi.
Yani çalışsınlar diye mi verdiniz?
Evet, çalışsın, çoluk çocuğuna baksın abi. Bir ekmek parası için verdik ama adam da ama on tane çocuğu var. Kendi şeyimizi bıraktık, onlarkine bak, yaptıkları hale bakın işte abi.
Alo. Efendim abi.
Valla bizim de dün akşam işte geldiler. Saat on ile on buçuk arası bizim arabamızı götürdüler işte. Dört kişilerdi. Her günde gelip böyle kontrol ediyorlar işte.
Siz buraya arabanızı aramaya mı geldiniz?
Evet, evet. İşte dünden beri her yerden arıyoruz. Biz bunların elinde nasıl yapıyoruz şaşırdık artık. Yani buna bir çözüm bulsunlar.
Siz de
Yani bu artık yani bunların ceza olmadıktan sonra her işi yaparlar.
siz de böyle yakılmış olacağından mı korkuyorsunuz burada?
Valla biz her şeyden korkuyoruz. Bombayı yaparlar mı? Artık e, Suriye'ye mi geçirirler? Artık e, yakarlar mı? Ne ederlerse hırsızın sağı solu belli olmaz ki. Zaten dini imanı Allah'ı olsa bu fakir fukarayı bu hala koymazlar.
Sanki
Kaldır, kaldır.